Arkadaşlar herkese selamlar. Yine koltuğumdayım. Yine Erzurum ile karşınızdayım. Video geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olup videoya like atıp ve alttan çıkan sosyal medya hesaplarını da beni takip etmeyi unutmayın. En son imamı bulmuştuk. İmam bize birini söylemişti. Şimdi de o adamı gidip bulacağız. Bakalım bu köyden devam edebilecek misin? Şimdi oyun yükle diyelim. Otokayıt. Böyleymiş. Oradan oyuna başla falan olsaydı güzel olurdu yani şimdi ilk baştan. Evet şimdi. Aa bir dakika, ne oldu? Burada, niye buradayız? Neredeyiz biz? Aa tekrardan imamı bu niye bulmaya gidiyoruz? Ben kaydetmiştim. Şimdi efendim neyse tekrardan e, imamı hemen bulalım. Tekrar görevimize devam edelim. Şöyle koş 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 koş. Ha, imam şurada yerde yatıyordu. Bak burayı buradan sonrasını kaydetmemişler. Çünkü biz imamı bulup yukarı çıkmıştık. İmamcığım Allah rahmet eylesin sana tekrardan. Tamam, bu notu okumuştuk. İmamı gömmüştük. Duamızı da etmiştik. Şimdi tekrardan evet. İmamcığım Allah rahmet eylesin. Ruhuna el Fatiha hocam. Tamam şimdi. Hızlıca yukarı çıkalım. Yukarıda dürbünümüz var. Bizim adam üşüyor galiba. Hemen çık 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 çık. Seri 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 seri. Kapı içeri doğru açılıyordu. Şöyle kapat. Şimdi depo sandığımızda kömürümüz tamam. Bunlar bizim üstümüzde olandı. Ha. Şimdi dürbün. Dürbünü al. Gofreti al. Kolayı al. Şurada kibrit vardı. Kibriti al. Burayı yakabiliyor muyuz? Burayı bir yaksın hocam ya. Biraz ısınalım ya. İyi. Şu kömürleri al. Oh güzel oldu. Burada, burada yatabiliyor muyuz? Tamam şurada biraz ısınalım. O sırada da ha, şuradan envanteri açayım ben mi? Böyle bir şeyler yiyeyim. Biraz karnım doysun. Bir de içecek kaç tane var? Tamam içecek kalsın hocam. Şimdi haritayı açalım. Avcının kulübesine gideceğiz. Bizim adam biraz da ısınsın böyle bir. Kömür atabiliyor muyuz şuraya? Dal, kömür. Aa tamam, yakıt ekle. Oo bu daha bir saat böyle sürecekmiş hocam. Şimdi biz avcının kulübesine doğru yola çıkalım hocam. Bu burada yansın yani, şöyle aşağı inelim hemen. Koş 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 avcıyı bulmaya gidiyoruz, koş. Tekrardan Allah rahmet eylesin hocam. Ha, hedef avcının kulübesine geç şimdi. Doğru mu gidiyoruz? Hocam buradan böyle dümdük gittiğimiz zaman yarın daha dal alabiliyoruz.
İyi. Ta- dal alabiliyorsak bence taş da alabiliriz. Peki dalı elime alabiliyor muyum? Alamıyorum. Aa, dur bakayım. Dürbün. Elimde sadece dürbün var. Şimdi ayı mayı çıkmasına karşısın. Ben biraz böyle hızlı gideyim. Ha, tamam, fırtına da durdu zaten, güzel oldu. Şimdi neredeyim ben? O. Tamam, daha buradayım. Haritada bir an kendimi görmedim ya. Yolumuz uzun çünkü. Şimdi ayı mayı gelir bizi bulur. Eder vallahi yemin ediyorum kaça, kaçamayız ha. Efendim bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız değer her zamanki gibi bir like bir de yorum atmanız yeterli olacaktır. Şimdi şöyle biraz sağa doğru yönlenelim. Heh. Fırtına çok fazla bastırdı ya. Önüm, önümü vallahi görmüyorum ya. İnşallah vahşi hayvan çıkıp da bizi yem olarak yemez yani. Koş babacığım koş. Hadi bakayım ha. Haritada sağ alt harita simsiyah oldu ya. Onun bir nedeni var mı acaba ya? Aa, dur bakayım, şurada ev mi var? Şurada ev çıktı. Biz nereye geldik? Bizim caminin oraya mı geldik? Burada bir ev çıktı çünkü. Tamam, burada tren yolu. Kulübe mi var burada, ne var? Etrafıma bakayım. Etrafta da bir şey görmedim ki. Haritada. Şu yukarıda bir yerde mi acaba ya? Bir ev gözüküyor burada da. Hocam kimse var mı? Aa, buradaymış. Dur bakayım, burada, burada bir ev bulduk. Vallahi bir ev bulduk. Koş koş koş. Kapısı nerede bunun? Kapısı değil mi olur lan? Ha, yine kip, kibrit var. Selamünaleyküm. Aa, ne var? Susamlı çubuk kraker. Yoğurt var. Bu neymiş? Cezve var. Kıtlama şeker var. Kumaş varmış. Şunları da alalım. Tarhana var. Yine kibrit var. Aa, su. Tamam tamam, kömürü de al. Depoda ne var? Hiçbir şey yok. Başka bir şey yok mu böyle? Silahtı milahtı belki buluruz. Şöyle bir yatağın altına falan mı bakayım? Burada bir şey yok. Şimdi burada bir ev bulduk. Şu ne? Şu ne? Bu çözülmüş gitmiş bir şey galiba. Tamam. Burada yapacak bir şey var mı da? Yok. Şu bizim avcıyı bulalım da bir. Bunun altında bir şey var mı acaba? Lak diye atladık vallahi yere. Şimdi biz yolumuza şuradan devam edelim. Gezme vezme bulduk. Kahve yapacağız galiba. Şu oyunu ben B S C bakayım ayarlar desem şöyle. Şu harita bir kendine gelecek mi? Harita bozuldu çünkü.
Koş Tahsin koş. Ya da doğru yöne gidiyoruz zaten. Şimdi yol üstünde bir tane ev bulduk. Bundan sonra acaba farklı böyle yerleşim yerleri de var mı? Doğru mu gidiyoruz? Yanlış gidiyoruz. Yönümüz tam tamına, dur şöyle biraz daha döneyim tam. Tam böyle dümdük gideceğiz. Adamın kalbi biraz şey oldu. Yoruldu galiba ya. Baksana. Canımız yok. Yemek yiyebiliriz. Dur bakayım. O ne? Zaman geçen zaman yok. Zamanı geçelim hocam. Şimdi gece mece oldu. Önümüzü önümüzü görmeyiz. Vallahi kötü oldu ha. Vallahi etrafımızda hiçbir şey görmüyorum ya. Ya bu avcının kulübesi bu kadar uzak mı ya? Ben şuradan bir şeyler yiyeyim mi? Bir çubuk kraker yiyeyim. Bir de su içeyim. Bizim adam üşüyor çünkü. Maazallah şimdi ölür mü ölür. Oğlum az dayan bak, şu avcının kulübesini bulalım, orada uyuyacağız. Ne kadar kaldı? Biraz aa şurada, şu, şurada bir ev daha var. Dur bakayım, şurada bir ev daha buldum. Yürü yürü eve yürü, eve yürü. Orada biraz uyuyalım. Tepede bir yerde mi acaba, nerede? Haritadan bir daha bak. Bu şu burada bir yerde bir ev daha var. Nerede? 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 Bu ulan bu kayaymış. Tepede bir yerde mi acaba? Oğlum hiçbir şey görmüyorum ki ya. Hocam buraya nereye yaptın evi ya? Uzaklaştık evden. Değil, önümü evi görmüyorum. Harita, aa, dur uzaklaştık. Dur nerede lan ev? Bu bu tarafta bir yerde ev. Oğlum biraz şöyle kar bir dursa çok güzel olacak da. Böyle haritada bir ev işareti var şurada.
Anında bulduk evi. Ha, bu bizim geldiğimiz ev değil mi? Ne oluyor lan? Lan! Lan! Lan domuz geliyor, gelme lan! Lan koş lan koş! Koş lan! Koş! Koş köpek seni koş! Onun oğlum korktum lan. Ay dolabı. Türk kahvesi, otlama şeker. Dolaptan kız. Hocam ben şu sobayı bir yakayım mı? Dolapta da ne var? Çekmece boş. Yine bir kibrit. Yukarıya bir çıkalım. Burada bir şey vardı. Evet, ne bu? Oha, göktaşı. Ne oluyor? Vallahi göktaşı bulduk. O ne? Bunlar ne? Gibi kiremit. Oğlum göktaşı bulduk ya. Plastik hurda. Ee, tamam. Burada başka bir şey var mı? O ne? Bizim ayak izi mi? Olabilir. Şurada bir uyuyalım. Aa, soba sönmüş. Saat ge- geç oldu. Oğlum ben bunlarla neyle savaşacağım ki? Dur bakayım, şurada bir şey mi var? Tamam, bunu giydik. Hadi bunu giydik, eyvallah. Bu bölüyormuş, tamam. Ya ne istiyorsan bizden? Hocam ben şurada şöyle bir kaç saat yatabiliyorum? Bir sekiz saat uyu. Bir sekiz saat uyusan.
Oo, ışık. Aa, ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Benden ne istiyorsunuz oğlum, oğlum ya? Neyse efendim, bu bölümü de pek fazla uzun tutmayalım. Avcının kulübesine ulaşamadık ama iki tane yeni ev bulduk ve domuzlar tarafından etrafımız çevrildi. Bakalım üçüncü bölümlerde bu domuzlarla nasıl kurtulacağız? Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Başka bir videoyla ya da başka bir serinin videosuyla görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize bakın, esen kalın, hoşça kalın.